Ekmek var ki güzel abi. He <laughs> abi. Çek bir fotoğrafımızı çek. Konuş konuş. Ne konuşacağım abi? Ben az önce bülbül gibi ötüyordun ya. Ticaret aşkımızı öldürdün. Ne konuşacağım? Az, işte az önce bülbül gibi ötüyordun. Ben de dedim abim iki kahve vereyim dedim. Yani para falan da aldım. Onunla bir selfie çekeyim yeter. Mahalledekilere hava atacağım. <laughs> Brad Pitt'i gördüm diye de. Daha çok seni Kenan'ın müzeli onunla benzetecekler. Bak bunu da çök, Çay içmediğini de çek ha. Rezil olacaksın diyeceksin. O, iltifatlara çay mı içmedin sen? Bak doldururken. Lan oğlum bırak çay pislik şey, içinde. Şeyler. Çek şöyle çay. Pislik için de lan şey. Çay mı? Allah Allah. Baksana al. şimdi. Nerede yaptın lan? Güzel abim benim. Suyu nerede buldun? Senin de dışın pis ama için temiz, için için. <laughs> Bu da aynen öyle yani. Ayıp ettin sen var ya. Sen bunu hiç 10 yaş gençliğinde. Suyu iç... denizden mi aldın? Suyu mu? Aynen abim denizden. Yarısı tuvaletten, yarısı denizden, yarısı <laughs> balgam, yarısı Neyse abi benim sana beklerdim. Bak yengemizin... Oğlum midem bulanır, iyice midem yengemizin bak. Yengemizin elleri yanmasın diye iki tane de bardak koyuyoruz. Starbucks'ta göremezsin bu özelliği. Bak yengemi şeker atmıyorum. Ben ne yengesi amcam mı kızı? senin dudaklarına çarpsın. Allah belanı Amcanın Allah kızını, kızını da çek, sonra amcana gösterirsin. ne işten beni ya. Kaç şeker atıyor? Şeker atmamıza gerek yok. Senin her yudumun beş şeker. Senin evet, dudaklarına ben. çarpsın yeter zaten. Ne gerek var? Tam sana? çakal ya. Üç tane atayım mı abi? He? <laughs> <laughs> Üç tane. Her sen nerede oturuyorsun? E sen nerede oturuyorsun abi sen? Belli zaten. Sen abi? Bahçeli evlerde. Bahçeli evlerde. 10 numara 5 olur. 3 tane atıyorum abi. 1, 2, 3. Yenge sen? Ee, eniştemin amcanın oğlunun kızı kaç şeker? 1, 2, 3. Standart şekerler. Şöyle buyur abi. Öyle Önce bayanlara bayanlar abim. Sen de yakışıklı olduğun kadar da centilmen olsan zaten yengeme çay yerine... Silen, Odunum oğlum ben odun odun. Estağfurullah sen direkt kerestesin. <laughs> böyle böyle yengem. İpmeye bak. Ya. Al yanında bulursun. enişte mesularlıyor sana ne oluyor yengem parayı mezara mı götüreceksin kefenin cebi yok al şunu ya. Allah'ım yarabbim al. Al al. İlla diyor sen Alış. benim ayaklarıma kadar getir. Şöyle böyle güzel. <laughs> afiyet başlıyoruz. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Evet. <laughs> abi iki buçuk beş maaşlı serbest. Bakalım yakışıklı olduğu kadar da cinsin vermişsin Hayırlı işler kolay gelsin. Bizde pazarlıksız mal alınmaz. Aynen abicim zaten üç 6 7 ben sana iki buçuk beş yaptım. Pazarlık pazarlığı. Gözlere bak. bakar nerelisin Ben mi nerelilere benziyorum? Kars Vegas Ligor Texas. Kastigor mu? He. Ama. Sen abi? Oo. Abi evimiz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Ne gerek var? Oo yapma ya. Önce onu doğurdu, önce onu sonra senin annenin geldi benim annemi. Hepimiz zincirleme akraba isen yuhu diyorsun ya. Sen de benim akrabamsın yani. <laughs> i̇şte benim. Benziyoruz ama. Var bir ya? Ha? Sen biraz daha yakışıklısın. <laughs> ben yere gideceğim. Ya ben işte gözümü attın kapat şunu Allah'ını seviyorsan papaz ettin bizi kapat ya. Kapat.